Bu çocuk etin üstüne ne döküyor acaba böyle, bilen var mı? Hadi gelin hep birlikte öğrenelim. Ne döküyormuş acaba? Kekik. Kekik döküyormuşsun. Senin elindekini biz öğrendik. Bu bir neymiş? Kekikmiş, kekik. A, ta, kan. Atakan, senin ismini de öğrendik. Senin ismin de neymiş? A, ta, kan. Atakan, ne yapacaksın bakalım? Ek, le. Atakan ekle. Bence kekik ekle diyecek ama bir bakalım tabii. E, T. Eti görüyoruz artık ama nerede yazayım hadi sizin için. Et. Ke, kik, ekle. Atakan ekle. Ete kekik ekle. Aferin sana Atakan. Çok akıllı çocuksun. Ete kekik ekliyorsun çünkü. A, ta, kan. Atakan. E, T. Ete. On, ta, ne. 10 tane kekik ekle. Atakan keke 10 tane kekik ekle. Çocuklar 10 rakamını, 10 sayısını siz öğrenin diye de konulmuş bir cümle. Yoksa tek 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 kekikleri nasıl sayalım biz yahu? E, T, Ete, ta, ne, tane, ta, ne, tane, ke, kik, kekik, ek, le. Ete tane tane kekik ekle. E zaten kekik tane tane eklenmez mi? Bence eklenir. A, ta, kan. Atakan. O, et, ke, kik, li. Atakan o et kekikli demiş. E zaten bizim Atakan o ete kekikleri eklememiş miydi? Madem et kekikliydi, neden biraz daha kekik eklettiniz ete Atakan'a?